Sans bile oynuyoruz uzun zamandır oynamadığımız şeydi.
Arkadaşlar bu arada bu üçüncü kesit. Abi sağ son. Aga ben niye gitmedim?
Ben niye buradayım?
Ya ben niye senin yanına gelmedim?
Benim dövmem yok. Uğur, benim dövmem yok.
Çaktırma çaktırma, izleyiciler geçecek. Burayı keselim, burayı keselim abi.
Tamam. Arkadaşlar hallettik o sorunu ve
Gene
ana korkuyorum. Ateşi de yedim Uğur. Göndermediğim zaman ateşi yedim. Abi bütün tahtalar da geldi.
Ya ben niye checkpoint alamıyorum? Katman kayasını kırmamıştım ben.
<laughs> Oğlum ben deli bir şey yapıyorum. Cidden deliyim.
Şimdi checkpoint. Ay seni creeper'ım ya.
Abi bana atmayın.
Ama benim ne suçum var?
Ben sana ne yapıyorum Uğur, benim tarafa sakın bakma.
Allah aşkına benim ne suçum var ya?
Gittiler mi lan?
Oğlum
Gittiler o.
Ne yaptın sen buraya?
<laughs> Duvar çektim. En iyi.
Duvarı ah! Ya ama ciddi misin ya? Bana üç kez üst üste tuzak çıktı. İkinci de creeper çıktı. Ah! Dört kez üst üste. Bir de gel bir tuzağa.
Oo, iyi şeyler çıktı. Tamam tamam tamam. Şunları takarım. Kalkanı tak. Kaskı tak. Kılıcı şuraya al. TRT'yi şuraya al. Yemeği şuraya al. Kartopu şuraya al.
Atmazsın. Neyse neyse neyse. Yok çaktırmıyorum. Ya sonunda şey ya.
Tamam, şunlar lazım. Sen de köpek mi çıktı? Ben de aynı şey çıktı. Creeper. İki tane creeper vardı. Ben yemek yiyordum. Niye boğulma öfkesine girdim lan? Dur, ne yazıyor yanda? Suda nefes alma. Ben şu anda suda mıyım lan? Creeper'lar ben patlatırken suda.
Özellik veriyor. Ya boş çıktı.
Boz. Ya Uğur, senin çıktığın şeyler de benimle çıktı.
Oğlum sana da çıktı ondan. İkimize de aynı şey çıktı.
<laughs> Sans bloğunu kırdım, boz çıktı. Hiçbir şey yani.
Normal bana da bu çıktı. Ama bu sefer cidden şanssız oldum ya.
Aa, altın elma, kemik. Dur, kemik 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 kemik.
Abi bana tekrardan boş çıktı. Tekrardan kırıyorum. Ay ben böyle şey. Kandırdık be ya.
Çıktı şeyi gördüm. Tanıdık bir koltuk çıktı. Oğlum sonunda.
Kandırdık ama. Boş çıktı.
Boz.
Şaka mı?
Acaba oyun bizi seviyor mu diyecektim ki.
Ne çıktı? Köpek mi çıktı?
Oturma, ayakta dur.
Bana tuzak çıktı gene.
Allah, buzdayım.
Sana da aynı tuzak çıkmış. O kesin.
Köpekler. Birisi burada. Ah. Birisi de güvende. Yoksa küfür edecek. YouTube'u dinlemem valla. Yangın yerine çeviririm.
Ama ben ikinci bölgeye geçtim.
Ben de.
Senin olduğun yerde asla geçip şey yapmayacağım bu arada. Kendi bölgemden geçeceğim. Ya gene mi lav ya?
Demirler, kemikler,
Lan hiç boş kova falan çıkmıyor.
elmaslar.
Ya gene mi lav ya?
Önceki serinin aynısı çıkıyor bana.
Ya abi iki kere üst üste lav çıktı bana. Ya delireceğim, bana sadece iki üç tane eşya çıktı ve diğerlerinde full tuzak. Creeper çıktı.
Lav çıktı.
Lav çıktı. Kum çıktı. Şey çık. Yaratık çıktı.
Neyse, blok kullandım, lavdan kurtardım.
Aa, yaratıklar beni boşta
Aynı blok, aynı tuzak çıktı bana. Lav tuzağı iki kere.
Oh, tamam, iyi ki zıplayarak kaçtım yoksa.
Anam emi ama.
Bana yardım edelim.
Abi birbirini patlattırdım. Birbirini patlattırdım.
Başlayacağım böyle işe. Gene lav çıktı. Abi benim bölgeme bir bakar mısın Allah aşkına?
Şu anda ben bakamıyorum, müsait değilim.
Ya lütfen lütfen.
Abi sağ TNT mi çıktı?
Ve kaçtım TNT'den.
Köpekler. Allah'ım, ben nereden gideceğim? Lav yolu farklı, şey farklı.
Köpeğimi öldürme. O boşluktan gitti. Diğeri nerede? Diğerin yok. Kayboldu.
<laughs> Abi bu arada şaka bir yana bana sürekli yaratık veya şey çıktı.
Su kovası çıktı.
Bana o falan çıktı. O yakınından ne?
Ekmek.
O ne lan?
Demir balta.
Oha!
Nedir göz?
Bir de nedir göğüslük? Nedir ha?
Yani bak.
Oo, geberim ben.
Önceki kesin daha mantıksızdı ya.
Hadi sende odun var mı? Hı?
Kimi de soruyor.
Abi.
Var fazladan.
Alabilir miyim?
Dur hatta ikisini sandığa koyayım. Burada sandıktan al. İki tane 64'lük koydum.
Tamam. Bitireyim, eğer odun çıkmazsa sen... Aa.
Aa yine şey çıktı. Abi blok koyarak.
Evet, tam da istediğim şey geldi ya.
Ya Uğur'un istediği şeyler çıktı.
Ama benim asıl istediğim bu şey neydi söyleyeyim mi?
Baltayı yedek alayım. Neydi?
Kovaydı. Ama su kovası çıktığı için suyu boşaltmak zorunda kaldım.
Lavları mı alacaksın?
Evet. Öyle yapmak var.
Allah! Köpeklerim boğulmasın, köpeklerim boğulmasın. Ben kendimi düşünmem. Lan! Tuzak. Tuzağın içinden tuzak çıktı ya.
Şaka bir yana abi ya.
Diğer köpeğim nerede lan benim?
Gaz çıka çıka gaz mı çıkar ya?
Bana da gaz çıkacak gibi gözüküyor. Baksana köpeklerim yok benim. Alo diğer köpeğim.
Ben köpeklerimi almaya gidiyorum çünkü bitirdim.
Benim diğer köpeğim yok.
Abi.
Benim iki tane köpeğim vardı.
Abi.
Boz çıktı.
Abi.
Efendim.
Bitirdim. Geriye sadece köpeklerim almak kaldı.
İkinci de boz çıktı.
O da biraz daha
Üçüncüsü de boz çıktı sans blok. Dördüncü de boz çıktı.
Ben köpeklerimi almaya gittim.
Lan hepsi boz mu çıkacak?
Aa!
Bir bakıyorum arkamda bir kişi kalmış. Seni de besleyeyim mi lan? Gel. Yavrum. Sen nereye gidip gelmeye çalışıyorsun?
Ne diyorsun? Bana kime diyorsun lan?
Besle. Besle. Köpeğe 4 tane buz çıktı.
Benim bir şaka mı yapıyorsun?
5 tane oldu.
Bana sadece bir tane köpek çıkmış. Sana kaç tane köpek çıktı?
2 tane çıkmıştı da birisi kayıp.
Aa, buldum onu. Buzun arkasında saklanıyor.
Ne?
Galiba saklambaç oynuyor.
Ya yavrum gelsene.
Oturuyor. O yüzden gelemez.
Ben oturtturmadım ki.
Yanlışlıkla oturtturmuş olabilir.
Arkalarda, bayağı arkalarda bu arada. Ya cidden bana sadece bir de
Buz dediğin ya o da o lav var, lav.
şaka mı yapıyorsun sen ya? Bana sadece bir tane köpek çıkmış ve hiç aletim var çıkmadı.
Bana iki tane çıktı.
Ah, hayır ya.
Birisi burada. O lan kafası gitmiş bu.
Üç tane çıkmadı.
Besle şunu. Gelin yavru. Diğer köpek nerede?
Buzun arkasında dedim ya.
Hayır, onu şimdi aldım.
Aldın mı?
Diğeri nerede?
Ay, ikisi de ayaktaydı değil mi?
Buzuna ah. İkisi ayakta, tamam.
Kaç tane var?
İki.
STP'lik mi?
Yok.
Yok, köpekler gelmiş. Oo.
Ya hepsi boz çıktı, dört ama altı tanesini.
Şaka mı yapıyorsun?
Yanı kırayım yan.
Evet, bak bu buzun yere baksana benim tarafa. Kaç tane tuzak çıkmış? Kaç tane tuzak çıkmamış?
Yanı kırdım, yine boz çıktı. Yandaki iki blok kıracağım bir.
Yandakini kırmak yok. Hayır.
Almayacağım, almayacağım.
Hayır. Almak yok.
Almayacağım diyorum adama.
Abi de odunun var mı? Odunu. Ay, köpek geliyor.
Sandığa koymuştum. Gelin köpeklerimi.
Tamam.
Ya kenardan gelmeyin, korkuyorum onlardan.
Abi ben 2 dakika odunları alıp gelsem olur mu senin bölgenden? Ha?
Olur, hızlı olmalısın ama.
Hangi sandığı aldın? Koydun? Bu değil.
Buzuna.
Ha bu.
Evet, iki tane.
Bana sadece bir çalışma masası bir de çubuk yeter. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Kendime elmas kılıç yapacağım. <laughs> Teşekkürler bu arada.
Ben basayım mı?
Hayır.
Tamam, ben hazırım.
Ben siz gitme ağzına vurdum. Abi bir de o buton çalışmıyor bu arada.
Köpeklerimle beraber. Sarı.
Evet.
Hadi hızlı ol ya.
Tamam, envanter düzenlemesi yapacağım.
Dov.
Var.
Ben 5 saniye çalışma masası yapabilir miyim?
Hayır.
Orayı sen yaptın.
Evet, hadi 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 hadi. Bunu sana kaç tane boş çıktı?
Devamı boş çıktı.
Buralar tertemiz. Dur bir de ben kırayım deneyeyim. Lan.
Kova.
Dur.
Ben şunları oturtturayım.
Gerilerden kırayım.
Lütfen düşmeyin.
Lan.
Ben buradan gitmeyeceğim, belki size bir şey olur diye.
Abi, abi mod baklanmış ama boş ver boş ver.
Şuradan. Dur, ben lav almaya gidiyorum.
Abi ama biraz hızlı olursan yoksa iki köpeği de aşağı atarım vallahi.
<laughs> Alo.
Atarım. Yaparım.
Yapma, dur. Az kaldı lan yol. Yola bak, yola bak, yola bak.
Benim köpek düşmek üzere lan. Aa,
Ne?
TP'len bana.
Aa, neredeyim?
Hadi yürü yürü lan.
Neredeyim lan, yürüyemiyorum. Ben de diyorum lan ben nereye gittim? <laughs> Yürümeye basıyorum, yürüyemiyorum.
Kısacası bir hikaye. Köpekler nasıl? Oğul burada değil.
<laughs> Burada değil.
Yakarsan
Burada hesaplaşmayacağız.
Ben bayağı korunacak sayılırım.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Dur. Hazırım.
Düğmeye basma. Düğmeye basma. Düğmeye basma.
Niye?
Düğme çalışmıyordu ya.
Bu köpek kim?
O köpek sana niye geliyor? Ne yapıyor? <laughs> Köpek.
Köpeğimi tekledi gitti. Vurayım mı?
Hayır sakın, ağzına vururum.
Dur sen beni TP'leyeceksin de köpekleri nasıl gelecek?
Köpek şey. Tepeleniyorlar onlar sana.
Hazır mısınız?
Dur da.
Ben nereydim lan ben?
Sen hepsini oturtturmadın değil mi? Ayaktaydı.
Oturtmadım, ayaklarlardı lan. Ben bir dakika <laughs> TP'lesene.
Gelen yok. Emin misin? Dur, emin misin? Emin misin?
Eminim lan, niye bu da kendi kendine oturuyor? Yapay zekası bozuk.
Ya ikisi de oturuyor ya.
<laughs> Lan
İkisi de gariban seni bekliyor ya. Kaldır da gel şunları. Kaldırdığında söyle bana.
dur. Ben sizi oturtturmadım. Yazıklar olsun. Millete rezil ediyorsunuz.
TP'liyorum.
Tam o TP'li. Oturmuşlar mı bu sefer bir bak. Sarı bölgeydi değil mi benim?
4, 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 3, 2, 1.
Eren ben sana saldırırsam
Ya ben gideyim en saçma yere koydum. <laughs> Ah!
adam beraber yanıyoruz. Lan ile ile ile.
Hadi bay bay.
İle ile.
3 round. Bu arada 3 round olacak.
TPL.
<laughs> Baba uyandın mı?
Ya ile beni itekleme itekleme yeter.
Çekemiyorum, sen kendin gidiyorsun. Galiba babamı öldürdü bana. Bunlar yenmeyecek değil mi? Emin misin?
Al.
Hala
Kazanan ben olacağım. Ama son bir hakkımız
Son bir round. Yerine geç.
Olsun da.
Yerine geç, yerine geç. Aa, bu arada sarı ve kırmızı aynı yan yana koymuşlar. Sen sakın ne? 3, 2, 1 başla. Tam başarılı yukarıda.
Maviye ne alakası var? Lan ben niye eriyorum?
İki.
Lan yine.
Vallahi hile falan yok. Hadi cımbalalo. Yine kaybettim. Yine kabul.
Arkadaşlar, siz de abone olup like paylaşın, yorum yazın ve
Like paylaşın, evet.
Like atın ve like ve yorum yazınız güzel, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bay bay.